Nazar kıldım bu ekvana bu esrarı nemî-dânem
Doyandım boyandım her bir elvana bu esrarı nemî-dânem
Ah ne bir zevk-ü helavet <coughs> ne bir zevk-i helavet var, ne bir zikri ibadet var, ne bir an istirahat var, bu esrarı nemî-dânem. Döner çarkı felek durmaz, gelen gitmektedir kalmaz. Hiç elden bir haber gelmez, bu esrarı nemî-dânem. Kimisi kir pas içre, kimi zerrin libas içre, kimi köhnek palas içre, bu esrarı nemî-dânem. Kimisi cem imal içre, kimi fakr melal içre, kimi cengi cidal içre, bu esrarı nemî-dânem. Kimi yapar, kimi yıkar, kimi hayran, kimi, kimi hayran olup bakar. Bu bir handır giren çıkar, bu esrarı nemî-dânem. Kimisi kimi uçar havalarda, kimi bekler yuvalarda, kimi gezer ovalarda, bu esrarı ne meydanım. Kimisi gün kiminin gönlü sanatta, kiminin zevki işrette. Kiminin, kiminin cahi devlette, bu esrarı ne meydanım.
Cahi devlet yani bir padişah olmak istiyor kimisi de. Kimi uçar havalarda, çok yükseklerde gidiyor, konuşuyor, yükseklerden geziyor, yüksek. Kimi, kimi bekler yuvalarda.
Kiminin gönlü sanatta, kiminin zevki işrette, kiminin cahi devlette, bu esrarı ne meydanım. Kimi Allah'ı zikreyler, kimi malını fikreyler, kimi ma kimi halına şükreyler, bu, bu esrarı ne meydanım. Bu salih bir sefil kuldur, der-i Sami'deki mesuldur. Medet pirim bana bildir, bu esrarı ne meydanım.